Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemen nesî'u ziyâdetun fil küfri yudallu bihillezîne keferû yuhillûnehu âmen ve yuharrimunehu âmen liyuvâti'û iddete mâ harramallahu feyuhillû mâ harramallah. Zuyyine lehum sû'u a'mâlihim vallahu lâ yehdil kavmel kâfirin. Ya eyyühellezîne âmenû mâ lekum izâ qîle lekum unfirû fî sebîlillâhi ithâqaltum ilel ard. Eraditum bil hayâtid dünya minel âkhireh femâ metâ'ul hayâtid dünya fil âkhireti illâ qalîl. İllâ tenfirû yu'azzibkum azâben elîmen ve yestebdil kavmen gayrakum ve lâ tadurrûhu şey'â vallahu alâ kulli şeyin kadîr. İllâ tensuruhu fekad nasarahullâhu iz akhracehu'llezîne keferû thâniye ithneyni iz humâ fil gâri iz yekûlu li sâhibihi lâ tahzen innallâhe ma'anâ. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, Kuranı Anlıyorum kanalımızda kırık manalı, kelime manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 192. sayfası, Tevbe suresinin 37 ila 40. ayetleri.
Yüce Rabbimiz bir önceki dersin son ayetinde senenin aylarının 12 olduğunu, bunlardan 4 tanesinin haram ay olduğunu bizlere bildirmişti. Dersimizin ilk ayetinde de müşriklerin bu haram aylarla oynadıklarını, ileri geri yaptıklarını ve bunun onların küfürlerini artırdığını Rabbimiz bizlere beyan ediyor. 38. ayetle beraber surenin sonuna kadar son iki ayeti kerime hariç Tebük seferinden, münafıklardan ve onların durumlarından bahsediliyor. Çok ibretlik derslerin olduğu ayeti kerimeler başlamış oluyor ve bu ayeti kerimede, yani 38. ayeti kerimede Allahu Teala ey müminler, Allah yoluna çıkın dendiği zaman niçin ağırlaşıyorsunuz? Dünya hayatını mı istiyorsunuz? Bilin ki dünya ahiretin yanında çok azdır. Eğer siz sefere çıkmazsanız, Allah yoluna çıkmazsanız Allah size dünyada bile azap verir. Şunu da bilin, Allah peygamberine bir türlü yardım eder. O arkadaşı Ebu Bekir'le beraber tek başına iken bile Allah ona yardım etmişti. Her türlü yardım eder, kaybeden siz olursunuz diye Allahu Teala Hazretleri uyarıyor. Bugünkü 5 kelimemizden birincisi iddetün kelimesidir. İdde sayı demektir. İdde sayı demektir. İkinci kelimemiz, ifademiz diyelim. İzâ gîle, gîle denildi demektir. Kâlenin meçhulüdür. İzâ zaman ifade eder. İzâ gîle denildiği zaman, Kur'an-ı Kerim'de çok tekrar edilir. Onun için söylemenin uygun olduğunu düşündüm. Üçüncü kelimemiz radîtüm fiilidir. Radiye yerza. Dördüncü babdan radiye razı oldu demektir. Radîtüm cemi müzekker muhataptır. Siz razı oldunuz demektir. Başındaki hemze soru edatıdır. Beraber okuduğumuz zaman radîtüm razı mı oldunuz demektir. Ama radîtüm razı oldunuz demektir. Mesela radîtu billahi rabben, ben Allah'ın Rab olduğuna razı oldum. O radîtu, bu radîtüm. İnşallah emsilede bunları göreceğiz. Siz razı oldunuz demektir. Eradîtüm razı mı oldunuz demektir. Dördüncü kelimemiz galil kelimesidir. Galil az demektir. Bunun zıddı kesir, o da çok demektir. Ve son ifademiz, kelime demiyoruz. La tahzen innallâhe ma'ana. Bunu ezberleyelim, zihnimizde tutalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Bekir ifadesi. La tahzen, üzülme, innallâhe, muhakkak ki Allah ma'ana, bizimle beraberdir. La tahzen innallâhe ma'ana, üzülme, Allah bizimle beraberdir. Allah Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir'le beraberdi. Allah bizimle de beraberdir. Yeter ki Allah'ın adamı olmanın gayretinde olalım.
Dersimize başlayalım. Az önce de söylemiştim. Son dersimizin son ayetinde Allahu Teala Hazretleri 4 tane haram ay olduğunu bizlere haber vermişti. Haram ay hürmete layık aylar demekti. Orada savaşmak da yasak idi. Müşrikler de İbrahim Aleyhisselam zamanından beri gelen bu haram aylara riayet ediyorlardı. Ama adamlar kan dökmeye o kadar alışmışlar ki 3 ay peş peşe haram ay. Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Bunlarda artık gözleri dönüyor adamların. İlla kan akıtmak istiyorlar. Ne yapalım? Haram. O zaman şöyle bir şey yapalım diyorlar. Züyyine lehum su'u a'malihim ifadesi var. Şeytan onlara süslü gösterdi. Vesvese verdi. Dedi ki siz 4 tane haramaya dikkat edin. Ama erteleme yapın. Muharrem'in haramlılığını Safer'e erteleyin. Arada kan dökün, yani o gözünüz doysun yani dedi. Evet, mantıklı dediler. Biz yine bak 4 aya dikkat ediyoruz. Hangi aylar olduğu çok önemli değildir demeye başladılar. Allahu Teala onlara cevaben buyuruyor ki İnnemen nesi'u, ancak ve ancak haram ayın haramlılığını ertelemek, nesi ertelemek demektir. Nedir? Ziyadetün artıştır. Fil küfri, küfürde artıştır. Bu adamlar zaten gavur. Ama böyle yaparak gavurluklarını artırıyorlar Allah buyuruyor. Yudallu saptırılır. Bihi bununla, bu ertelemeyle kim? Ellezine o kimseler ki keferu kafir oldular. Kafirler bu ertelemeyle iyice saptırılırlar şeytan tarafından. Yuhillune ne yaptıklarını Allahu Teala anlatıyor. Onlar helal sayıyorlar. Neyi hü, o haram ayı helal sayıyorlar. Amen bir sene. Mesela Muharrem haram aydır. Diyorlar ki bu sene Muharrem helal aydır. Onu biz erteledik Safer'e misal olarak. Ve yuharrimune haram kılıyorlar. Neyi hü, o ayı amen bir sene. Bu kadar da çok oynamayalım. Bu sene kalsın yerinde haram ay diyorlar mesela. Peki niye böyle erteleme yapıyorlar? Direkt iptal etmiyorlar da. Liyuvati'u uygunluk sağlasınlar diye. Neye? İddete ma o şeyin sayısına ki harrame haram kıldı Allahu Allah. Allah'ın haram kıldığı sayıya uygunluk sağlamak için böyle yapıyorlar. Yani biz 4 tane haramaya dikkat ediyoruz. 4 ay kan dökmüyoruz diyorlar. Niye 4 oluyor? Sadece erteleme var. Dolayısıyla feyuhillu helal kılıyorlar. Neyi? Ma o şeyi ki harramallahu. Allah'ın haram kıldığı ayı helal kılıyorlar. Mesela az önce de söyledik. Muharrem'i helal kılıyorlar. Bu şekilde davranıyorlar. Böyle bir şeyler yapıyorlar. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu. Züyyine süslü gösterildi. Lehum onlara ne su'u a'malihim yaptıkları işin kötülüğü onlara süslü gösterildi. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterdi. Dedi ki tamam ya siz 4 aya dikkat ediyorsunuz, bu yeter.
Vallahu Allah la yehdi hidayet etmez, doğru yola iletmez kimi el kavme kavmi, öyle kavim ki el kafirine, kafir olan kavmi Allah doğru yola iletmez. Haram ayın haramlılığını ertelemek küfürde artıştır. Allah bununla kafirleri saptırır. Onlar haram ayı bir sene helal, diğer bir senede haram sayıyorlardı. Böylece Allah'ın haram kıldığı o dört sayısına riayet etmiş oluyorlardı da Allah'ın haram kıldığını helal kılıyorlardı. Onların yaptığı işlerin kötülüğü kendilerine süslü gösterilmişti. Allah kafir olan kavmi hidayete erdirmez. Şimdi kafirlerin böyle bir şey yaptığını öğrendik. Gelelim bize. Bu ayet bizi de ilgilendiriyor. Sadece kafirleri ilgilendirmiyor. Bugün sabah namazının vakti ne zamandır? Güneş doğması ile beraber biter. Sabah namazı kuşluk vaktinde de kılınabilir. Bak ben tamam sabah namazına kalkmıyorum ama kalkınca kılıyorum diyenler bu ayete girer mi girmez mi? Ramazan çok sıcak aylarda tutuluyor. Bunu sabitleyelim kışa diyenler bu ayete giriyor mu? Girmiyor mu? Hac aylarını Eylül'e Ekim'e sabitleyelim diyenler neye göre hareket ediyorlar acaba? Bakın Allah'ın ifadesi net. Ziyadetün fil küfri. Küfürleri artıyor. Rabbim muhafaza eylesin. Tabi bunu yapan hani sabah namazını vaktini efendim ben kuşlukta kılıyorum diyen adam kafirdir, küfür içerdir demiyoruz. Ama bu çok yanlış bir şeydir. Bu yanlışa düşmemek lazım. Allah neyi tayin etmişse baş üstüne demekten başka bir çaremiz yok. Şimdi Tebük Seferi'nin anlatıldığı bu muazzam ayetler geliyor. Evet, surenin sonuna kadar Tebük Seferi anlatılıyor. Son iki ayet-i kerime Peygamberimiz Aleyhisselam'a özeldir. Onun haricindekiler genel itibariyle Tebük Seferi'ni anlatır. Kur'an-ı Kerim'de en fazla anlatılan Tebük Seferi'dir. Çok sıcak bir dönemde olmuştur. Ciddi fedakarlıkların olması gereken bir seferdir. Şam tarafında Bizans'ın 40 bin kişilik bir orduyla hazırlık yaptığını, Müslümanları yeryüzünden silmek için gayret ettikleri Hazreti Peygamber'e aktarılmıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından 1,5 yıl önce Hazreti Peygamber genel bir seferberlik ilan etmiştir. Sadece Medine'de değil diğer civardaki insanlar da toplanmıştır ve maldan fedakarlık edilmesi gereken bir zaman hurmalar toplanmak üzere bırakıyorsunuz bahçede. Malınızı ortaya koymanız gerekiyor sefere giderken. Yani ordu, devlet her şeyi hazırlamış, size gidin değil. Malınızı ortaya koyacaksınız. Hazreti Osman'ın ne büyük fedakarlıkları var. Diğer sahabilerin, Hazreti Ebubekirlerin, Hazreti Ömerlerin, diğer sahabilerin.
Bu Tebük seferini mutlaka okuyun inşallah. Daha iyi anlarsınız. Ve bununla beraber canınızı da tehlikeye sokuyorsunuz. Sıcağın o efendim şiddetinde yola çıkıyorsunuz. Böyle bir durumda münafıklar siz intihar mı ediyorsunuz, Bizans'a karşı gidiyorsunuz diye fitne çıkardılar. Ve onlar katılmadılar. Katılanlar bir yerden sonra geri döndüler. Bahaneler uydurup izin istediler. Hepsini göreceğiz onların. Bununla beraber 3 tane Müslüman da, Hazreti Kâb ve arkadaşları 3 tane Müslüman da tembelliklerinden ya gideriz dediler. Tamam, bizim atlarımız daha hızlı gidiyor. Efendim bineklerimiz hızlı. Yani onlar gitsinler biz yetişiriz gibi şeylerle geri kaldılar ve onlarla alakalı da ciddi ihtarların olduğu, çok muazzam derslerin olduğu ayetler böylece başlıyor. Benim daha önceden bu konuyla alakalı yaptığım bir vaaz var. Onun inşallah linkini şu son ekranda çıkıyor ya, hani en son ders bittiği zaman ekranda şey çıkıyor. Ben genelde son dersi koyuyorum. Bir de cüzün o genel listesini mesela 10. cüzü koyuyorum. Bir de son dersi koyuyorum. Hani izlemeyenler oradan izlesin diye. O son ders bölümüne inşallah o vaazı da koyarım. Onu da izlerseniz çok daha isabetli olur. O vaaz hararetiyle anlatıldığı için çok daha feyizli ve tesirli olabilir inşallah diyelim. Onu da oraya koyacağız. Bu Tebük seferinde inşallah okuyalım ve böylece ayetlerimize başlıyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olanlar, maleküm, size ne oluyor? İzâ qîle denildiği zaman, leküm size ne denildiği zaman, infiru, sefere çıkın, fi sebilillahi, Allah yolunda sefere çıkın denildiği zaman, ittâkaltüm, ağırlaştınız, çakıldınız, ilel ardı, yere çakılıp kaldınız, ağırlaştınız. Ya kim gidecek dediniz, ezan okundu camiye kim gidecek acaba? Yani şu anda da gerek yok ki evde de kılarım gibi veyahut da Allah yoluna gidilecek, cihada gidilecek, mücadele edilecek, Allah yolunda koşturulacak, yere çakılıp kaldınız. Ne oluyor size ey müminler? Eradîtüm, razı mı oldunuz bil hayati dünya, dünya hayatına, minel ahireti, ahiretin yerine dünya hayatına mı razı oldunuz? Ahiret bizim için önemli değil. Dünyadaki keyfimiz daha önemli. Ben keyfimi bozamam mı diyorsunuz? Şunu bilin ki fema meta'ul hayati dünya, dünya hayatının metaı, faydası, yararı fil ahireti, ahiret yanında değildir. İlla galil, ancak azdır, çok azdır hem de. Eğer siz Allah yoluna gitmezseniz dünyada bir keyif elde etmiş olursunuz veya paranız cebinize kalır. Paranızı harcamazsınız veya keyfiniz, uykunuz kaçmaz. Tamam, bu güzel bir şeydir ama ahiretin yanında çok azdır. Ahiretin nimetleri ebedidir, devamlıdır. Siz Müslümansınız. Size ne oluyor da bu haldesiniz?
Toparlayalım bu ayeti. Ey iman etmiş olanlar! Allah yoluna çıkın dendiği zaman size ne oluyor da yere çakılıp kaldınız? Ahiretin karşısında dünya hayatına razı mı oldunuz? Şunu bilin ki ahiretin yanında dünya metaı faydası çok azdır. İlla tenfiru, burada inladır aslında. İlla tenfiru, eğer Allah yoluna sefere çıkmazsanız, camiye cemaate koşmazsanız, Allah yolunda koşturmazsanız, yuazzib, azap eder kime küm size Allah nasıl azaben elimen, can yakan bir azap ile azap verir. Dünyada kriz verir, sen zannedersin ki idareciler sebep oluyor, dünyadaki şeyler sebep oluyor. Belki de bu senin günahının sebebiyledir. Tefsirler bunu öyle ifade ediyor. Dünyadaki cezadır bu. Bugün insanlar o kadar rahata alışmışlar ki ne camiye giden var, ne bir fakirin ihtiyacına koşturan var, ne bir efendim dini mübini İslam'ın yücelmesi için gayret gösteren var. Herkes evinde, herkes rahatında. Hiç kimse keyfinden taviz vermiyor. Bak, azap ederim Allah buyuruyor. Ve yestebdil, değiştiririm. Kavmen gayrakum, sizden başka bir kavim getiririm. İmanı sizden alırım, birilerine nasip ederim. Hep söylüyoruz. Yukarıda da söyledik, gerideki derste de söyledik. Allah'ın dini en üstündür, en üstün olacaktır. Allah birilerine bunu verir. Fırsat sana gelmiş. Değerlendir ey Müslüman bunu. Ve la tadurru, siz zarar veremezsiniz. Hü, Allah'a zarar veremezsiniz. Şeyen, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde Allah'a zarar veremezsiniz. Vallahu Allah ala kulli şeyin, her şeye kadirun, gücü yetendir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Sizden alır, başkasına verir. Kıymet bilin, Allah yolunda koşturun ve coşturun. Ne kadar imkanınız varsa onu yapın. Bakın yaptığımız bizim bu ders çok basit bir şeydir. Ama Allah yolunda bir mücadeledir. Takip etmeniz gerçekten Allah yolunda bir mücadeledir. Ama bu yeter mi? Yetmez. Duyduklarımızı hayatımıza tatbik edeceğiz. Duyduklarımızı birilerine aktaracağız. İnsanlar cehenneme atlarken, cehenneme balıklamasına girerken seyretmeyeceğiz. İnsaflı olacağız. Kendimize gelelim diyeceğiz. Allah o gücü, o maneviyatı hepimize nasip eylesin. Eğer Allah yolunda cihada çıkmazsanız Allah size can yakan bir azap verir ve sizi başka bir kavimle değiştirir. Allah'a hiçbir şekilde zarar veremezsiniz. Allah her şeye gücü yetendir. Bakın devam eden ayet. İlla tensuru, eğer yardım etmezseniz, hü o peygambere. Biz peygambere nasıl yardım edeceğiz? Dinine yardım edeceğiz. Dininin yayılması için elimizden geleni yapacağız. Eğer bunu yapmazsak Allah buyuruyor ki şunu bilin ki fakat nasara, muhakkak yardım etmişti. Kime? Hü o peygambere Allahu, Allah yardım etmişti. Ne zaman? İz, o vakit ki ahrace çıkartmıştı. Kimi hü onu, kim ellezine keferu, kafirler.
Bu peygamber ne olduğu halde? Thâniyetneyni, ikinin ikincisi olduğu halde. İki kişiydiler. Bir Hazreti Ebu Bekir vardı, bir de kendisi vardı. Kavmi onu Mekke'den çıkarmışlardı. İz öyle bir vakitti ki o, hüma o ikisi fil gâri mağaradaydılar. Sevir mağarasına çıkmışlardı. Ve kafirler Sevir mağarasının başına kadar gelmişlerdi. Hazreti Ebu Bekir dedi ki, lev enne ba'dahum da'da'a basarahu ra'ana. Biliyorsunuz gidenler bilirler. O Sevr mağarası şöyle üstten aşağı böyle gidilir. Böyle hani yandan girilir değil, böyle tepeden aşağı girilir gibi. Dedi ki ya Resulallah, onlardan bir tanesi da'da'a basarahu şöyle gözünü aşağı doğru eğse ra'ana bizi görecek ve seni öldürecekler ya Resulallah. Böyle telaşlandı Hazreti Ebu Bekir. Evet, iz o vakitte yekulu diyordu o peygamber li sahibihi arkadaşına. Bak Hazreti Ebubekir'e ne güzel ifade. Kur'an ifadesi. Sahip arkadaş diyor ya, arkadaş. Bugün Şiiler çıkmışlar Hazreti Ebubekir hakkında konuşuyorlar. Zalim herifler. Kur'an-ı Mübin sahip diyor, arkadaş diyor ona. Ne diyordu? Evet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşına la tahzen, üzülme Ebu Bekir. İnnallâhe ma'ana. Allah bizimle beraberdir. Niye korkuyorsun ki? Bizim Allah'ımız var Celle Celaluhu. O bizimle beraber, bizi ihmal etmez. Biz onun yolundayız. Elimizden gelen bütün tedbiri aldık. Bizden bir şey kalmadı. Kalmayınca da Allah bize yardım edecek. Korkma. Hadis-i şerifte Hazreti Ebubekir'in ifadesi diyor ki Allahu thalithuhuma. Biz öyle bir iki kişiyiz ki üçüncümüz Allah. Bize zarar gelmez. Korkma dedi. Feenzele indirdi Allahu Allah sekinetehu o manevi huzurunu, maneviyatı indirdi. Aleyhi onun üzerine, Hazreti Ebubekir üzerine. Peygamberimize zaten bir telaş yoktu. Ve eyyede güçlendirdi hu onu bir cünudin ordularla, öyle ordular ki lem terav siz görmediniz ha onları görmediğiniz ordularla onlara bir maneviyat verdi Allahu Teala. Kalbine huzur verdi. Hiç korkmaz oldular. Hani insanda bazen öyle bir durum olur ya. Hiçbir şeyden korkmaz. Öyle rahattır ki Allah o huzuru verdi. O huzur veren Allah'tır Celle Celaluhu. Kalbine bir korku olsa, bütün her tarafın korunma olsa ne işe yarar? Patlarsın korkudan. Ve ceale Allah kıldı. Neyi? Kelimetellezine keferu, kafirlerin kelimesini es-süfla, en alçak kıldı. Alçalttı onların kelimelerini. Şirk kelimesini, şirki yerle bir etti. Ve kelimetullahi, Allah'ın kelimesi olan kelime-i tevhid ve dini mübini İslam hiye u el-ulya, en yüce olan odur. Allah onu yaptı. Ey Müslümanlar, siz dini mübini İslam'a yardım etmiyorsunuz. Zannediyorsunuz ki din gidecek biz olmasak. Böyle bir şey yok. Allah dinini üstün kılacaktır. İki kişiydiler ya. Koca Mekke hepsi peşine düşmüşlerdi ama Allah onlara yardım etmişti. Siz şimdi yardım etmezseniz, sefere gitmezseniz ne olur ki?
Allah onu zaten tek başına da yapar, birileriyle de yapar. Siz kendi derdinize bakın, kendi üzerinize düşeni yapın Allah buyuruyor. Vallahu Allah azizun, son derece güçlüdür. Hakimun, yaptığı işi muhkem, sağlam yapandır ve mutlaka yaptığı işlerde hikmet olandır. Eğer siz o peygambere yardım etmezseniz Allah ona zaten yardım etmişti ki kafirler onu iki kişinin ikincisi iken, yani iki kişiyle beraber, yani Hazreti Ebubekir'le beraber onları kafirler memleketinden çıkarmıştı. Onlar mağaradaydılar ve müşrikler gelince o peygamber arkadaşı Ebu Bekir'e diyordu ki üzülme, Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah Hazreti Ebubekir'in kalbine manevi bir huzur indirdi ve onu sizin görmediğiniz manevi ordularla, meleklerle teyit etti, güçlendirdi. Kafirlerin kelimelerini, davalarını en alçak kıldı ama Allah'ın kelimesi ise en yüce olandır. Allah azizdir, hakimdir diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyurdu ve bize çok ciddi bir ihtar çekti. Ey Müslümanlar! Din size muhtaç değil, siz dine muhtaçsınız. Dine sahip olun, kazanan siz olun. Allah bizleri onlardan eylesin.